Soruyorum hepinize arkadaşlar. Bir Nelson'dan, bir Abdülkerim Bardakçı'dan neyi eksikti? Adanademirspor 1, Galatasaray 5 maç değerlendirmesi videosu için karşınızdayız. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bugün önümde kağıt, kalem bir şey yok. Kalem var da kağıt yok. Herhangi bir not almadım, herhangi bir analiz yapmadım. Çünkü maalesef analiz yapılacak bir maç değildi. Yani öncelikle Adana Demirspor'a çok çok acıyarak yorumlarıma başlamak istiyorum. Yani Galatasaray'ıdır, Fener'idir, Beşiktaş'ı için her zaman en zor deplasmanlardan biri olan Adana Demirspor'u dün çok ama çok üzülerek izledim. Bir takım bu hale nasıl düşebilir diye sürekli sayıklaya sayıklaya maçı izledim. Ama bir taraftan da tabii ki takımımın 5 gol atmasına fazlasıyla sevindim. 15 yaşındaki kalecilerinin o hataları beni üzdü. Gerçekten Adana Demirspor yani herhalde bir mucize olmazsa Trendyol 1. Ligine şimdiden gidecek gibi görünüyor. Diyerek Adana Demirspor yorumumuzu bitiriyoruz arkadaşlar. Galatasaray'ımıza dönüyoruz. Yani ilk 11 bence Okan Buruk doğru bir ilk 11 ile çıktı. Sadece Jelert yerine Berkan Kutlu olabilirdi diyeceğim ama demek ki Adana Demirspor'u çok güçlü görmediği için Jelert'in o maç temposunu tutması için başladı. Ona da saygı duyuyorum. Özellikle altını çizdiğim bir nokta da şudur. Abi Okan Buruk herhalde bizim canlı yayınlarımızı, bizim videolarımızı gerçekten izliyor. Neden bunu söylüyorum? Yani haftalardır Metehan Baltacı diye sürekli ısrar ediyoruz, ısrar ediyoruz. Herhalde Okan Hoca şunu anladı. Baktı ki aidiyet duygusu yüksek genç futbolculara ihtiyacı var. Kendisinin de Galatasaray'ında. Yıldızlarla, sadece starlarla bu işin gitmeyeceğini anladı. Ve Metehan Baltacı'yı ilk defa ilk 11'de denedi. Evet, yanlışları, eksikleri vardı ama soruyorum hepinize arkadaşlar. Bir Nelson'dan, bir Abdülkerim Bardakçı'dan neyi eksikti? Demek ki sen bu çocuğu artık daha sık oynatmalısın. Evet, Adana Demirspor bir ölçü değildir. Ama bu çocuk ilk 11'de oynayabilir artık. Sonradan oyuna girenler arasında Yusuf Demir'i oyuna alman yine beni çok mutlu etti. Efe Akman'ı, Efe Akman mıydı, Hamza Akman mıydı? Oyuna alman beni mutlu etti. Okan Hocam, gelecek gençlerde, gençlerimiz geleceğimizdir. Geleceğimize sahip çık. Onun dışında arkadaşlar yani Muslera'nın penaltıyı kurtarması çok güzeldi. Hakemlik 2-3 tane pozisyon var. Adana Demirspor'a verilen ve penaltı kesinlikle penaltıyla uzaktan yakından alakası yok. Jelert'in pozisyonu. Devreye girmeyen VAR'a yazıklar olsun diyorum. Yusuf Demir'in pozisyonu doğru, kırmızı kart, net net kırmızı kart penaltı. Nasıl sarıdan kırmızıya döndü o yine Hakemin saçmalığı. Yunus Akgün'e verilmeyen bir penaltı var. Yani futbol literatüründe bu penaltı değilse hangi pozisyon penaltı olacak? Şut çeken adamı iki eliyle itiyor ya, iki eliyle. VAR devreye girmiyor. Sonra vay efendim TFF Saray. Vay efendim hakemler sayesinde şampiyon oluyorlar. Bilmem ne bilmem ne gibi saçma sapan, içi boş, hiçbir anlamı olmayan yorumlar yapılıyor. Maçın adamına gelecek olursak arkadaşlar. Bu arada maalesef bir sıkıntıdan dolayı ikinci yarıyı izleyemedim. İlk yarıyı izledim ki zaten çoğu şey ilk yarıda oldu. Sonradan özeti izledim tabii ki. Maçın adamı Kerem Aktürkoğlu'yla Barış Alper Yılmaz olsun arkadaşlar. Yukarıda oylamaya katılabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.